Yeah, işte bu. Mis. Eline sağlık. Ne yaptık? Temizledik, ettik, eyledik. Şimdi şu anda törpüledik, temizledik.
Törpüledik usta, porsiyon olacak şekilde.
Pişmeye koyduk. Arkadaşlar içine girin. Şu kaynama muhteşem bir şey.
Var, detayı var. Detayı var.
Yani içine girdiniz mi bunun muhteşem bir şey.
Var.
Yemekte tencerenin içine giremiyorsak abi hiçbir değeri yok. Yes be! Ho. Sonra geliyoruz. Pancar.
Temizlenmiş usta, yıkanmış.
Tencereler pancar ustacığım.
Evet.
Ferhat Usta. Temizlendi, yıkandı, törpülendi.
Yıkandı. Ocağa atıldı.
Şimdi başlanıyor.
Evet.
Ne olacak bu?
Turşu olacak.
Evet. Bu turşu.
Daha sonra bize özel sosuyla beraber sirke, sarımsak, tuz, şeker turşu haline getireceğiz.
Turşu haline getireceğiz ve şubelere dağıtacağız.
Evet.
Evet. Yani her şeyi ama her şeyi elle kendimiz, kendi imalathanemizde kendimiz yapıyoruz.
Elle.
Evet, çok güzel. Şimdi gelelim, buyurun aşuremize gelelim.
Aşure. Evet. Hakiki aşuremiz.
Evet, anne, anneanne. Anneanne, teyze, yenge usulü aşurelerimiz hala bir şekilde, o şekilde yapıyoruz abi.
Aşureler.
Hala, hala.
Aynen öyle ustacığım.
Aynen devam, gördüğünüz gibi. Yine yapılıyor ve tüm şubelere dağıtılıyor.
Ustacığım.
Eline sağlık.
Yaptıktan sonra üzerine fındık, badem, e, kayısı ve kiraz şekeriyle beraber anne usulü, tamamen el usulü, anne usulü.
Yes. Anne usulü, anne usulü. Muhteşem. Burada da içli köfte yapıyoruz. Onları görelim.
Yöresel içli köftemiz tamamen elde, metalin gücü olmadan
Evet. Yine ana, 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 anne, anneanne ve yenge, teyze. Yani kadınlarımızın, analarımızın usulü devam ediyor. Yine makine yok gördüğünüz gibi. Her şey handmade, yani el yapımı.
elle
Evet. Ana da baba da ne görülmüşse o yüzden. Evet, biz yeniliğe açık insanlarız. Gelenekçi, gelenek, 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 gelenekçi yenilikçiyiz. Gelenekçi yenilikçi. Geleneklerimizi terk etmek yok ama mutlaka yenilikler gerekiyor. O yenilikleri de yapıyoruz. Evet, hadi bakalım. Kolay gelsin canlar.
Evet.
Bir restoran yapalım diyoruz. Bakalım ne oluyor. Sana uyarsa akşam. Şunları çekelim abi. Çok güzel.
Ee, abiler buyurun. Olmadan tamamen sağ olun.
Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem.
Sağ olun.
Muhteşem.
Hayırlı olsun.
Şunu şuraya koyalım. Yes.